Esselamu Aleyküm değerli izleyenler. Karikatür Atölyesi'ne hoş geldiniz. Susa katliamı Kürdistan topraklarında İslam'a düşmanlığın, İslam'ın kutsiyetlerine tahammülsüzlüğün, İslam'ın şiarlarına karşı küstahlığın ve dinine bağlı Müslümanlara duyulan kin ve adavetin mücessem hali olarak ortaya çıkmıştı. Bugünkü çizim konumuz Susa Cami Katliamı, Susa Yarenleri olacaktır. Yine sizler de ekranları başlarında bizimle beraber çizebilir ve çizdiklerinizi bizlere yollayabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Susa Cami Katliamı dedik. Susa Diyarbakır'a bağlı Türkçe ismiyle Yolaç Köyü olarak bilinir. Önce Susa Camisi'nden başlayalım. Şurada tabii bir köy camisi, eski bir cami. Yani günümüz şartlarındaki camilerle belki pek kıyas edilemez ama mütevazi bir cami. Onu şöyle önce kurşun kalemle yerlerini belirliyorum. Şöyle, yani çapraz şekilde bakılan bir kutu gibi düşünüyorum. Şöyle giderek daralan bir kutu şeklinde. Şöyle biraz daha büyük yapılabilir. Şu taraftan, yani yan taraftan görünüşü. Şöyle bir kutumuzu çizdik. Şurada biraz detaylandıralım. Örneğin şöyle. Şurada bir pencere olsun. Tabii pencere yaparken yine üst ve alt çizgilere paralel bir şekilde çizmemiz gerekiyor. Yani gittikçe küçülen ve yakınlaştıkça büyüyen bir çizgi şeklinde şöyle bir pencere yaptık.
Şöyle caminin önünde bir tabi basamak olacaktır. Onu da şöyle yine bir çıkıntı yapıyorum. Şöyle. Yine bu önce çizim çizgilere paralel olarak tekrardan şöyle çiziyorum. Ve caminin diğer duvarıyla birleştiriyorum. Şurada yine bunu şuradan birleştiriyorum. Şurada bizim yani camiye çıkan basamak olacaktır. Onları da bak şöyle bakış yönünü dikkate alarak şöyle şuradan basamakları çiziyoruz. Tabi caminin kapısı da olacaktır. Örneğin dış kapısını yine şuradan çizeceğiz. Şurası da caminin damına çıkan bir merdiven basamaklar olsun. O da şu şekilde devam etsin. Bunu da tabi yine alt taraftan görebiliyoruz. Şuraya çekelim. Şurada kapıyı yapabiliriz. Şurası caminin dış kapısı. Tabi yine şurada bir pencere daha yapmamız mümkün. Merdiven altında. Tabi bu eski bir köy camisi. O yüzden tabi topraktan, taşlardan yapılmış. Şurada taş izleri yapabiliriz şu şekilde. Şöyle kapısı yarı açık bir şekilde olsun. Tabii bir köy camisi, toprak bir cami dedik. Şurada yine destek olarak bir ağaçtan bir direk olsun. Şurası tavanı desteklemek için şöyle bir direk olsun. Şurada tabii Yani yıkılmış olan toprak, altta taşların görünmesi de yapılabilir. Tabii bu hem bir köy camisi, bir toprak ev havası katıyor. Hem bir duvar havası katıyor. Şöyle burada da taşlarımız olsun. Yine şurada da aynı şekilde caminin dış duvarının yüzeyi, yani sıvanmış olan kısmın dökülmesi sonucunda alt tarafta görünen taşları görmekteyiz. Şurada yine bir elektrik direği olsun. Şöyle. Yani köylerde sık karşılaşılan bir şey direk. Şurada yine tabii teller olsun. Şurada destek olarak yine yer ile teması olan bir tel olsun. Cami yarenleri dedik. Tabii burada Müslümanlar şehit edildi. Susa, Diyarbakır'ın Silvan ilçesine bağlı 90 hanelik bir köydür. Diyarbakır'a 80, Silvan'a ise 5 kilometre uzaklıkta bulunan Susa köyü, dindar kimliği ve gayri İslami her türlü oluşum ve yapıya tabisizliğiyle bilinirdi. Tabi bu camide Müslümanlar şehit edildi. Biz de bu şehadeti temsilen bir kırmızı bir lale şeklinde yapmayı düşünüyoruz. O yüzden şurada örneğin onların kanlarından şöyle yükselmiş göğe doğru bir lale yapalım. Şöyle. Tabi bunun bir yaprağı da olacaktır. Şöyle bir lale yapalım. Örneğin şurada belki akan bir kan da olabilir. Yani yapmaya da gerek yok. Şurada yine bazı kuşlar yapmamız mümkün. Örneğin şurada beyaz güvercinler olsun. Göğe doğru yükselen, yine tabii şehitlerimizi temsilen yapıyoruz.
Yine şurada kuşlarımız var. Yani yönleri değişiyor. Şöyle burada da bir tane yapalım. Bir tane de şurada olsun. Bir tane de şurada olsun. Tabii bir köy ortamı. Bu köy ortamında yine yerde taşlar belki olur. Yani arka tarafta yine tabii dağlar mevcut veya arkada görünen köy evleri mevcut. Onlar yani yapılması şart değil. Belki akşam vakti görünmüyordur. Onun yerine belki caminin üst tarafına küçük bir minare yapalım. En azından cami olduğu belli olsun. Köy evlerinden biraz daha ayrılmış olur. Şöyle bir küçük bir minare yapalım. Etnik milliyetçilikle dinsiz komünizmin Kürt milletine dayatıldığı bir dönemde İslami dava il, ilçe, belde, köy demeden bu ilahi davayı tüm insanlara ulaştırmaya çalışmış, bunun için de ağır bedeller ödemişti. Şurada camiye de tabii taşlar yapalım.
Bunu da yaptıktan sonra artık siyah kalemle üstünden geçebiliriz. O yüzden daha siyah bir kalem alıyorum ve resmimizi biraz daha belirgin hale getiriyoruz. Yine tabii başladığım yerden tekrardan başlamak istiyorum. Şöyle camiden başlayalım.
Susa köyü İslami çağrıya olumlu cevap veren ve camisinde adeta nebevi bir eğitimle insanları İslam davasına davet eden bir köy olmuştu. Ancak karanlık yapılar ve bölgedeki tetikçileri çeşitli hile, desise ve tehditlerle bu nuru söndürmek istediler. Böylece hak ve batıl mücadelesi Susa'da da başlamış oldu. Şurada direği de yapalım. Şöyle kuşlarımızı da yapalım.
Şurada taşlarımızı da yapalım. Ben biraz daha yumuşak bir kalem kullanmak istiyorum. Işık ve gölgeyi onunla da yapabiliriz. Şöyle buradan başlayalım. Şurada lalemizi de yapalım. Aslında renkli de yapılabilir. Örneğin şehitlerin kırmızı kanlarından yola çıkarak zaten lalenin rengi de kırmızı. Yani kırmızı şeklinde de renk verilebilir. Zaten kuşlarımız beyaz renkte. Onlara sadece gölge vermek yeterli olacaktır. Şöyle çok hafif beyazlığını koruyarak.
Cami cemaati her zaman olduğu gibi 26 Haziran 1992 Cuma günü akşam namazını kıldıktan sonra camide oturmuş yatsı namazını beklemişti. Yatsı ezanının okunmasıyla camiye gelen birkaç kişiden sonra camide 15 kişi toplanmış, cemaat yatsı namazına durmuştu. Cami cemaatini zorla dışarı çıkaran asker görünümlü katillerin dini mukaddesatlara hakaretlerinin yanı sıra çağırın Allah'ınız gelsin sizi kurtarsın tarz lafları aslında birazdan işlenecek vahşetin habercisiydi. Şöyle şu taşlara da gölge verelim. Şurası da zaten yani gölgede kaldığı için şuralara da biraz daha koyuluk verebiliriz. Şurada yer ile tabii bir yine gölge oluşacaktır. Şöyle. Daha sonra lalemize şehitleri temsilen, onları kanlarını temsilen kırmızı renge boyayalım.
Tabii yapraklarını da yine yeşil renk yapalım. Artık şehadetin kokusunu alan Müslümanların yüksek sesle getirdikleri tekbirler sonucunda açılan ateşler vahşet ve katliam kusmuş, 15 mümin, muvahhid ve mustazaf vahşice katliama maruz bırakılmıştı. Caminin avlusu kan gölüne dönmüş, insanlık bir kez daha büyük bir vahşete tanıklık etmişti. Şurada biraz daha gölge yapabiliriz. Şuraya belki Susa Camii yazabiliriz. Yazalım. Bugünkü çizimimizin sonuna geldik. Bugün Susa Camii katliamını ele aldık. Susa katliamında Hacı Ahmet ve oğlu Muhammed Emin Kantar, Zeki, Medeni, Said ve Mekki Fidancı kardeşler, Muhammed Ali Uslu, cami imamı olan Abdülhalik Ugaş, Adnan Kantar ve Hüseyin Çetinkaya şehit olmuş, 5 kişi ise yaralanmıştı. Allah şehadetlerini kabul eylesin, bizleri de onların şefaatine nail eylesin diyoruz. Yeni bir programda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.